Eşitsizliklerde her iki tarafın işareti pozitif veya her iki tarafın işareti negatifse o zaman takla attırabiliyorsunuz. Bakıyorum her ikisi de pozitif. At taklayı. biri takla attırırsam bir bölü bir yapar. dördü takla attırırsam bir bölü dört yapar. Dikkat! Eşitsizliği yön değiştirmeyi unutma. Yön değiştiriyorsun. Ondan sonra tabii ki bunu da takla attıracaksın. Yani x eksi beş bölü üç. Şimdi şu bölü üçün gitmesini istiyorsun. Her iki tarafı üç ile çarp. üç büyük eşit x eksi beş büyüktür üç bölü dört. Şimdi eksi beşi her iki tarafa artı beş olarak at. beş üç daha sekiz yapar. X burası beş artı üç bölü dört yaptı. Yani toplarsam dört kere beş yirmi, yirmi üç bölü dört. Eşitliğini sağlayan tam sayı değerleri kaç tanedir? yirmi üç bölü dört beş virgül bir şeydir. beş virgül sayıdan sonra altı vardır, yedi vardır, bir de sekiz vardır. Bakın eşitlik de var. Kaç tane çıktı? üç tane, yani doğru cevabı Ceyhan diyebiliriz. Görüşmek üzere.